Al bunu. Nalan'ı bir restorana falan götür, hediye al. Ne bileyim, kızın gönlünü hoş tut.
Bizim tek sermayemiz ve dayanağımız senin o güzel soyadın. Mükerrem Paşazadesin sen.
Doğru. Doğru. Benim mesleğim Halit Paşazade'nin karısı olmak zaten, değil mi?
Ben şimdi bu parayı münasip bir şekilde sana iade ederdim ama... sen şimdilik bununla idare et.
Bunlar aynı okuldalarmış ya. İşte eski arkadaşıysa demek ki.
Aynı okulda mı? Bu Nusret denen çocuk bizim kızı yatağa düşüren çocuk olmasın?
İkisi de birbirlerine deliler gibi aşık olsunlar istiyorum. Mükerrem abimi aldatsın. Sonra ben de bunu gidip abimin gözüne sokayım. Bu kadar.
Kıskanmak yeni bölümüyle Salı akşamı NOW'da.